Merhaba, Çanakkale Bölge Bayimiz Panomarin Gökay Bey ile birlikteyiz. Gökay Bey, sizi ve şirketinizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba Cevdet Bey, hoş geldiniz. Farklı sektörlerde uzun yıllar çalıştım. Ancak hobilerimizin işe dönüşmesi fikriyle çıktığımız bu yolda 2006 yılında kurduğumuz aile şirketimiz olan Panomarine'le Avrupa'nın ve Türkiye'nin önde gelen imalatçılarıyla keyifli anlaşmalar imzalayarak Jeetrib, Dareco Texas, Cortina Bot, bu yıl lansmanını gerçekleştireceğimiz Odessa'ya Yat modellerini Suzuki motorlarının gücüyle birleştirerek denizlerimizde eşsiz performanslar yakaladık. Ayvalık'taki atölyemizden Türkiye'nin her yerine sayısız model gönderdik, keyifli dostlar edindik ve tabii ki mottomuz keşfedilecek çok şey var.
Jeetrib markasıyla nasıl tanıştınız?
Uzun yıllardır takip ettiğimiz bir markaydı. Partnerimiz olan Lahur Marine'le yaptığımız anlaşma gereği 2021 yılında Çanakkale Bölge Bayisi olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Müşterilere ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Müşterilerimize mevcut çatımız içerisinde bulunan Suzuki yetkili bayiliği ve servisliğimizle, tekne kışlama sahamızla, ikinci el tekne pazarımızla ve e-ticaret sistemimizde ve iki farklı yerel mağazamızda bulunan 20 bin farklı ürün çeşitliliğimizle sektöre farklı bir bakış açısı getirdiğimize inanıyoruz. Müşterimiz bizden teknesini beğenir, aksesuarlarını seçer, kişiselleştirmesini yapar, istediği lokasyonda, istediği denizde suya indirme hizmetini alır, sonrasında bakım, onarım, gerekirse ikinci elde destek hizmetini de yine bizden alabilir.
Müşteri portföyümüzde kimler var?
Tekne ve bot modellerimiz özellikleri sebebiyle çok geniş bir skalaya sahip. Günübirlik hafta sonu deniz keyifçileri, büyük balık peşinde olan balık tutkunları gibi oldukça geniş bir kitleye hitap ediyoruz.
Jeetrib markasıyla ilgili müşteriden geri dönüş alıyor musunuz?
Satış sonrası hizmetler bizim de en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Bir ürünün satın alma süreci bizlere çok uzun araştırmalar sonucunda ortaya çıkar. Jeetrib bu konuda aradığımız tüm değerlere sahip. İmalat sürecinden satış sonrasına kadar oldukça kuvvetli ve tatmin edici. Bu sebeple her zaman olumlu geri dönüşler alıyoruz. Zaten bu da bizim kendimizi geliştirmek adına en büyük motivasyon kaynağımız.
Müşterilerimiz size nasıl ulaşabilir?
Müşterilerimiz bize kurumsal sayfamız olan panomarin.com, e-ticaret sitemiz olan panomarinstore.com ya da Ayvalık'ta iki farklı lokasyonda bulunan mağazalarımızdan bizi ziyaret ederek ürünlerimizi daha yakından inceleme fırsatı bulabilirler.
Şu an Çanakkale asfaltı üzerindeki showroom'unuzdayız. Burayla ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Yaklaşık 3,5 dönümü üzerine kurduğumuz yeni mağazamız, kışlama sahamız ve atölyemizle birbirine entegre şekilde. Bu çatı altında yaklaşık 20 personel çalışıyoruz. Müşterilerimizin bizden seçmiş olduğu teknelerini aksesuarlarıyla kişiselleştirmelerini yaparak istedikleri lokasyonda denizde teslimatlarını gerçekleştirerek satış sonrasında da sürekli yanlarında olarak gerekli bakım periyotlarını takip ederek gerekli indirimleriyle birlikte onları yalnız bırakmıyoruz.
Mağazanızı gezdik. Çok keyifle tasarlanmış bir mağaza olmuş. Servis alanınız da çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Geniş bir alan. Kışlama alanınız da hakeza öyle. Burada müşterinin talep etmiş olduğu Jeetrib marka bir botun üzerine yine talep etmiş olduğu marka motorun montajını gerçekleştirerek talebi doğrultusunda aksesuarlarla donatıp denizde teslim işlemini Ayvalık ve farklı lokasyonlarda yapabilme kabiliyetiniz var.
Evet. Evet.
Buradaki satış sonrası kabiliyetiniz bizim de üretim ve üretim sonrası özellikle odaklandığımız bakım onarım ve servis noktasında bizi birleştiriyor. Aile şirketi olma kavramınız, bizim de aile şirketi olmamız, bayi tercihimizde, servis tercihimizde biz de genel olarak buna dikkat ediyoruz. Bu şekilde çalışan, satış sonrası konusuna odaklanan, her konuda müşteriyi destekleyen, kendi bünyesi ve diğer partnerleriyle ve müşterisiyle aile kavramını koruyan işletmelerle çalışmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim. Bizi bugün ağırladınız. Keyifli bir sohbet oldu.
İyi ki bugün geldiniz Cevdet Bey. Hava da bugün Ayvalık'ta çok güzel. Suzuki motor eşlediğimiz bir Jeetrib modelimizi birazdan Ayvalık Setur Marina'da suya indireceğiz. Keyifli görüntüler çıkacağına inanıyorum.